Evet, hazır mıyız? Koç.
Yeah, iyi akşamlar. Yeah, I think today we saw a very good game from my team. It was not so easy because it was a tough week for us with two away games before in Antep and also in Warsaw. And we saw this in the first 15-20 minutes. We had a little bit more problems. I don't know if we had too much respect or if we were a little bit more tired. Then after 20 minutes, I think it changed the game a little bit to our side. We showed a very good performance. We were aggressive in the defense. We had our chances, and at the end, yeah, maybe it was possible to get 3 points. But yeah, I'm happy with 1 point, with a good performance, with a good mentality, and I'm very happy with the whole week.
Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Bugün çok iyi bir performans gösteren bir takım halindeydik. Elbette ki kolay olmadı. Sonuç olarak zor bir haftayı geride bıraktık. Son bir hafta içerisinde iki tane deplasman maçı oynadık. Önce Antep karşılaşması, sonra da Varşova deplasmanı. Belki bu sebepten ötürü de olabilir. İlk 15 dakika belki biraz yorgunduk. Belki rakibimize çok fazla saygı duyduk. Ama daha sonrasında ilk yarının ilk 15 dakikasından sonra takım halinde çok iyi bir performans göstermeye başladık. Daha fazla agresif oynamaya başladık top rakipteyken defansif anlamda. Sonrasında yakalamış olduğumuz çok net pozisyonlar da vardı. Belki bugün 3 puan almak bile mümkündü. Ama sonuç olarak 1 puan aldık. Almış olduğumuz 1 puandan ötürü mutluyuz. Çünkü çok iyi bir performans ve çok iyi bir mentalite gösterdik.
Ertem Ülkes Haber Ajansı. 400 milyon dolarlık Fenerbahçe'nin teknik direktörü buradan 5 maç oynasa 4'ünü kaybedebileceklerini, aldıkları bir puandan mutlu olduklarını söyledi. Takımı ve kendisini bu performans hakkında neler söyler? İlk göreve geldiğinde bugünleri hayal ediyor muydu?
Coach, were you expecting a performance like this, you as the head coach of Samsunspor, because the head coach of Fenerbahçe gave a statement saying that if they play 5 games here, probably they will have lost 4 of those 5 games. And he said that he claimed that they were happy with 1 point. Were you also expecting a day or a performance like this, you as the head coach of Samsunspor?
I know my team, and I said it many times. Our game is to play with a good mentality. I have also good players in the squad, and yeah, and sometimes you need also a little bit luck. I think the situation with our goal, I think, in my opinion, was a real goal, and but the referee decides, yeah, to give offside, and we have to accept this. And yeah, it's nice to hear from the coach from Fener that he said that we showed a good performance. But yeah, to win we need goals, and today we missed. We had yeah, some opportunities with the last pass. We shoot on the goal. Maybe it's better to give the ball back to a player who has a better position. But we have to train, and now we have a little break, and I think it's good for us because you saw our squad is at this moment not so big, but I think after the national break some players will come back, and then yeah, I hope we can show many good performance and many performance like this.
Takımımı gayet iyi biliyorum. Çok iyi bir mentalite. Yani futbolcularıma her zaman söylediğim şey, her zaman oynamış oldukları her karşılaşmada çok çok iyi bir mentalite göstermeleri gerektiği. Sonuç olarak çok iyi oyuncularım var ve bazen de şansa ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Bugün atmış olduğumuz offside verilen pozisyonda atmış olduğumuz golle alakalı açıkçası ben offside olmadığı düşüncesindeyim ama hakem böyle değerlendirdi ve bunu bu şekilde kabul etmek zorundayız. Söylemiş olduğu Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün bizimle alakalı, takımımızla alakalı, Samsunspor'la alakalı söylemiş olduğu güzel şeyler sebebi ile de ayrıca mutlu olduğumu belirtmem gerekiyor. Bunları duymak güzel. Ama bugün oynamış olduğumuz karşılaşmada 3. bölgede özellikle tercihlerimizi biraz daha akıllıca yapmış olsaydık belki golü bulan taraf olacaktık. Yani şut çekmek yerine kaleye şut çekmek yerine belki yaya doğru dışarıya doğru çıkarabilmiş olsaydık golü bulabilecektik. Tabii bu eksiklerimiz üzerine elbette ki antrenmanlarda fazlasıyla çalışacağız. Şimdi kısa bir ara var, milli ara. Daha sonrasında en iyi şekilde döneceğiz. Bugün de gördünüz zaten kadromuz biraz dar. Milli aradan sonra bize tekrardan sakatlıklarından ötürü dönecek olan, takıma dönecek olan arkadaşlarımız var. Umarım buna benzer birçok performansı ilerleyen haftalarda gösteririz.
Tugay Bey.
Hocam ikinci yarı şut isabet Şansı vermediniz ve fiziksel olarak da lige iki domine eden Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı 1,5 yıldır sürekli başa baş mücadele verebiliyorsunuz. Yani bu antrenmanlarda fiziksel güç yüklemede özel metotlarınız var mı? Çünkü Avrupa'da da bunu gördük ve 3 gün sonra maç oynamanıza rağmen dinç kaldınız.
Tamam. Coach, in the second half you didn't give an opportunity, a clear opportunity to Fenerbahçe, especially in this league when you play against Galatasaray, Fenerbahçe, you show very good physically, you stay very strong against them. What kind of things are you doing in the trainings to keep your team strong? And also you show the same performance in Europe, we saw it, and right after 3 days, you stayed very strong today on the pitch. What can you say about that physically?
Yeah, I also have a very good staff team. I have a very good athletic coach with Fatih Yıldız, and we speak every day before the training what we can do, what we have to do, and this is great, and it makes my work a little bit easier. And I think also in the last season was this a strange from us that we can change a game also in the last minute. Yeah, and we have to keep this. And I also said to the players, I know that that is a tough week. I said this in the meeting, but they don't know what their body can achieve. Yeah? They can achieve much more than they think, and this is sometimes it's in the head that you think you are tired, but it was also good to play for our fans with a great atmosphere. For many fans, it helps a lot in some situations that you give a little bit more power if you think you are tired. And yeah, this was the strange today, and it was the strange last season, and I hope also in the future.
Öncelikle çok iyi bir hoca grubumun olduğunu belirtmem gerekiyor. Atletik performans hocam var, Fatih Yıldız. Kendisiyle düzenli olarak zaten her zaman konuşuyorum. Neleri daha iyi yapabiliriz, takımı daha dinç, daha diri tutmak anlamında. Kendisi yapmış olduğu çalışmalarda zaten bana yeterince yardımcı oluyor. Bu da açıkçası sadece bu sezon değil, geçen sezonda bizim takım halindeki güçlü olduğumuz şeylerden bir tanesiydi. Son dakikaya kadar bırakmadık geçen sene de göstermiş olduğumuz performansla ve kesinlikle bunu devam ettirmek istiyoruz. Devam ettirmek zorundayız. Zaten ilk yarı bittikten sonra futbolcularımla konuştum. Bizim için zor bir hafta olduğunu söyledim onlara ama her şey kafada bitiyor diye açıkladım onlara. Çünkü vücut Vücudun sınırlarını zorlamaları gerektiğini söyledim. Sonuç olarak güzel bir atmosferde, stadyumun full olduğu bir ambiyansla oynadık. Her oyuncunun isteyeceği bir şey. Belki yorgun hissetseniz bile böyle güzel bir ambiyansta daha fazlasını yapmaya çalışabiliyorsunuz. Bu da bizim açıkçası bugün güçlü olmamızı sağlayan etkendi. Geçen sezonda bu bizim gücümüzdü. Umarım bunu bu şekilde devam ettirebiliriz.
And I hope this was not a bad decision to say positive words about him. He has to stay with me in Samsun. We are a great team, also with my assistant coaches, with all the staff. And this is like a family. And yeah, this is the strength what we have and what we have to keep.
Tabii biraz güzel şeyler söyledim. Bu da kesinlikle bir yere gitmemesi gerektiği anlamına geliyor. Umarım bizimle birlikte kalır atletik performans hocamız. Çünkü sadece o değil, aynı zamanda diğer hocalarım da çok kaliteli. Biz tam olarak bir aileyiz kulüpte ve bu gücümüzü devam ettirmek istiyoruz.
Alper Bey.
Congratulations.
Penaltı, gol pozisyonundaki offside dendi, elle oynama vardı. Orta hakem daha sonra VAR'a gittikten sonra offside kararı verdi. Kaptanlar orada bir şey söyledi. Penaltı pozisyonunda da ikinci yarıdaki penaltı pozisyonunda tekrar hakem penaltı verdikten sonra VAR'a gitti ve penaltı iptal etti. İki pozisyon hakkında ne düşünüyorsun?
Coach, in offside position, first they said that it was handball, and then they said that it was offside, and the captains also were speaking there. I don't know what they were speaking, but also in the penalty position, first VAR invited him, and then he checked and he said, and also the penalty was not given. So in general, what can you say about, what do you think about these two positions?
Yeah, at first, yeah, but the second situation, this was no penalty.
What was the reason of offside?
This was no hand. It was here in the, more on the upper arm, and this was decision was right for me. And but I was a little bit surprised that the referee went out to watch the clip in the first situation, because I don't know, maybe I don't know the rules. I think the linesman gave offside, and the VAR said no, no offside. And then I can't understand that the referee went out to <laughs> watch again, because the VAR said what I heard, there is no offside. And then for me it was not offside, because my player, it was Logi Thomasson, stand behind the goalkeeper, and he didn't, in my opinion, he didn't affect the goalkeeper, and the Musaba, he scored. And for me, this was a real goal. But we had I don't want to talk about bad things about the referees, but we also, last week we also had bad decision against us. Fouled on Zeki, then Gaziantep scored. Then we got a second yellow card for Sheriff, and he was with two yellow cards, he was out, and it was also a bad decision. And yeah, we have to accept. And I think you can give the goal, but the second situation was no penalty.
İkinci pozisyonla alakalı penaltı pozisyonu bence penaltı değildi. Hakemin vermiş olduğu karar doğruydu. Yani el yoktu. İlk pozisyonla alakalı ise açıkçası şaşırdım. Çünkü hakem VAR tarafından çağrıldı. Yan hakem offside bayrağını kaldırdı. Belki kuralları bilmediğimden de ötürü olabilir. Ama bence offside yoktu. Çünkü Logi kalecinin arkasındaydı ve herhangi bir şekilde kaleciyi etkilemedi. Zaten golü atan da Musaba'ydı. Hakemlerle alakalı açıkçası çok fazla açıklama yapmak istemiyorum. Ama geçen haftada hakem kararlarının maça damga vurduğu bir haftaydı bizim adımıza. Yemiş olduğumuz birinci golde Zeki'ye yapılan faul verilmedi. Ama daha sonrasında Şerif'in yapmadığı bir faul sebebiyle de ikinci sarı kart görmesi ve kırmızı kartla oyundan atılması gibi. Ama dediğim gibi ilk pozisyonda kesinlikle gol verilmeliydi diye düşünüyorum. Ama ikinci pozisyonda penaltı yoktu. Yani el yoktu.
Başka soru var mı?
Süre varsa sorabilirim.
Buyurun.
Kaç dakikamız var?
Buyurun İbrahim Bey.
Şunu sormak istiyorum. Gaziantepspor maçıyla başlayan, Legia'da devam eden, bugün Fenerbahçe maçında da daha da yukarı çıkan bir oyun var. Bu sonuçlardan bağımsız söylüyorum. Halbuki ondan önceki 3 iç saha maçında da sıkıntılı bir durum vardı. Zaman görünüyor ki Samsunspor'un lehine işliyor. Bu performans yükselmesini hoca nasıl değerlendiriyor?
Coach, when we look at the last three games that you played, the first game against Antep, the second game against Legia Warsaw, and the third game today, Fenerbahçe, we can say that your game, your performance is going up. But right before these three games, in the three games that you played here home, your performance was not very good, was not very satisfying. But when we look at the last three games, your performance is going up. So what can you say about that? What is the reason?
The reason is that it took time. I said it before. I know the expectations are much higher. Yeah, I repeat myself, and I said the new players needs more time. And now they are a little bit better. They have a little bit more confidence in our style of play. They also showed a good mentality. And I know sometimes you don't get time. And yeah, the three games before, we also had good chances to win these games. But for me, it's important that we develop. And I said I'm a coach. I showed this last season and with my team that I'm a coach that I can develop a team. And yeah, and I hope that some players are coming back in the national break, and then we have a good squad. We have many duels in each position, and that helps a lot. That we have good players, good duels in the training. That we train on a high level. Then it's easier for players who didn't play maybe 1-2 games to come in, and also they can show then a better performance.
Performansımızın yukarı yönlü gitmesinin sebebi dediğim gibi biraz zaman. Belki daha önce yapmış olduğum açıklamayı tekrar etmem gerekiyor ama dediğim gibi biraz zamana ihtiyacımız vardı. O zaman da aynısını söylüyordum, şimdi de aynısını söylüyorum. Oyuncuların, yeni gelen arkadaşların biraz zamana ihtiyaçları var. Şimdi elbette ki gelmiş oldukları ilk günlere oranla biraz daha iyiler, daha iyi performans göstermeye ve kendi stillerini, kendi oynama şekillerini daha fazla sahaya yansıtmaya başladılar ve daha iyi bir mentaliteyle oynamaya başladılar. Kendi evimizde oynamış olduğumuz 3 karşılaşmada da aslında yakalamış olduğumuz çok net fırsatlar vardı. O karşılaşmalardan da galibiyetle ayrılan taraf olabilirdik. Dediğim gibi geçen seneden beri halihazırda hocası olmuş olduğum takımı geldiğim günden beri geliştirmeye, daha fazla, daha iyi bir performans, daha iyi bir oyun göstermeye çalışıyorum takımımla birlikte. Şimdi milli aradan sonra tekrardan bize katılacak olan, sakatlıklarından dönecek olan arkadaşlarımız var ve umarım onların gelmesiyle birlikte kadromuz daha fazla genişler ve antrenmanlarda çok iyi bir performans gösterirler ve kadroyu şekillendirme anlamında beni zora sokarlar diye ümit ediyorum ki her pozisyonda forma yarışı kızışır diye ümit ediyorum. Biz de zaten bunu istiyoruz tam olarak.
Yeah, and I think we know our budget. Yeah, our budget is I think a little bit smaller than for many other teams, and yeah, and we have to play in every game with 100% to get points. Every game is very hard. At this moment, yeah, we are on a good way, but if we think that we can do a little bit less, then we also get problems. And that's why I said it's good that many players or some players come back, hopefully in the national break.
Tabii bütçemizin de farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bütçemize baktığımızda, diğer takımların bütçelerine baktığımızda bizim bütçemizin diğer takımların bütçelerinden biraz daha az olduğunu, yani aşağılarda kaldığını biliyorsunuzdur. Ama bu da bizim her maçta %100'ümüzü vermemiz gerektiği anlamına geliyor. Her maç kesinlikle zor geçecek. Eğer puanları almak istiyorsak her maçta çok iyi performans gösterip %100'ümüzü vermemiz gerekiyor. Ama doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Eğer bu performanstan birazcık olsun aşağıya düşecek olursak sıkıntılar yaşayabiliriz. Bu sebepten dolayı kadromuzun da biraz daha geniş olması elimizi biraz daha rahatlatacaktır. Bu sebepten dolayı milli aradan sonra sakat oyuncuların takıma dönmesi çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.